Hoş geldiniz Konya'lı Nazlı'nın mutfağına. Bugün sizlerle beraber hamsi sarması yapacağız. Buyurun başlayalım. Bugün sizleri limonla beraber karşılamak istedim. Benim tatlışım burada. Oy canım benim. <laughs> O da size merhaba demek istiyor. Ve limonu yerine koyalım, omzumda dursun. Biz balıklarımızı temizledik ve içlerini temizleyelim. 1 kilo kadar hamsimiz var. Ben balıklarımızı temizlemiştim. Temizledik ve güzelce yıkadık. Şimdi kılçıklarını çıkartıyorum. Şöyle size birazcık daha yakından göstereyim. Şöyle tam kuyruk kısmından tuttuğumuzla çekiyoruz. Bu şekilde bütün hamsilerimizin kılçıklarını çıkartalım ve hazırlayalım. 2 kaşık un, 1 çay bardağı kadar da mısır unumuz var. İkisini şöyle karıştıralım. Kılçıklarını da temizlemiş olduğumuz hamsilerimizi koyalım. Şöyle hepsini mısır unuyla bulayalım. Sizlerin de yapmasını tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel oluyor. İnşallah sizler de dener ve fikrinizi tabii ki yazarsanız da çok sevinirim. Beğeniyorsanız yorumlara iki satır bir şey yazarsanız çok mutlu olurum. Şöyle kuyruk kısmından dolayarak şişlerimize geçirelim. Şöyle doladığımızla hemen çok basit bir şekilde kuyruk kısmından, yalnız çok fazla sıkı olmasın. Şöyle doladığımızla hemen geçirelim. Hamsilerimizin hepsini bu şekilde, biraz bazılarının içleri mısır ununa bulanmamış ve onları tekrardan mısır ununa bulayıp ve şişlerimize dolayıp takıyorum.
Hamsilerimizin hepsini bu şekilde şişimize takalım ve tavamıza bir miktar sıvı yağımızı alalım. Hamsilerimizi kızartmaya başlayalım. Diğer taraflarını da kızartalım. Bu şekilde daha kolay oluyor bence. Diğer türlü tek tek uğraşmaktansa bu şekilde kızartmak benim daha kolayıma gidiyor. Ve hamsilerimizin hepsini kızarttık ve servis tabağımıza aldık. Biraz yeşilliklerle hamsilerimizi süsledim. Görmüş olduğunuz gibi gayet çok güzel bir şekilde kızardı. İnşallah sizler de yapar ve beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.